Dersimiz 19. mektuptan 12 nükteli işaretten devam ediyoruz. 8. Misalinden devam ediyoruz. Meşhur Rahip Buhayra'nın meşhur kıssasıdır ki, meşhur hikayesidir ki, peygamberlikten evvel Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam, amcası Ebu Talip ve bir kısım Kureyşlilerle beraber Şam tarafına ticarete gidiyorlar. Rahip Buheyra kilisesi civarında geldikleri vakit oturdular. İnsanlarla kaynaşmayan, konuşmayan, münzevi, yani tek başına yaşayan Rahip Buheyra birden çıka geldi. Kafile içinde Muhammedül Emin Aleyhisselatü Vesselam'ı gördü. Kafileye dedi, şu Seyyidül Alemindir, şu alemlerin efendisidir ve peygamber olacaktır. Kureyşliler dediler, nereden biliyorsun? Mübarek rahip dedi ki, siz gelirken baktım ki havada üstünüzde bir parça bulut vardı. Siz otururken şu Muhammedül Emin Aleyhisselatü Vesselam tarafına bulut meyletti, gölge yaptı. Hem görüyordum ki taş, ağaç ona secde eder gibi bir vaziyet gördüm. Bu ise peygamberlere yapılır. İşte bu 8 misal gibi o zaman şey yapıyor Rahip Buheyra, sakın diyor şeye gitmeyin, Şam'a gitmeyin. Çünkü Yahudiler bunu şey yapar, tanır, onlar hasuttirler, bunu öldürebilirler. Siz burada yakın bir yerde Şam'a gitmeden malınızı satın diyor ve orada mallarını satıp dönüyorlar yani. İşte bu 8 misal gibi belki 80 misal var. Bu 8 misal birleştirilse öyle kopmaz bir zincir olur ki hiçbir şüphe onu koparamaz ve sarsamaz. Şu cins mucize geneli itibariyle, yani cemaatın, cansızların peygamberlik iddiasına delil olarak konuşmaları Çok cemaatın haberleri kesinliği ve kat'iyeti ifade eder. Her bir misali hepsinin kuvvetinden, kendi kuvvetinden fazla bir kuvvet daha alır. Evet, zayıf bir direk, kuvvetli direklerle omuz omuza geldiği vakit sağlamlaşır. Zayıf, kuvvetsiz bir adam asker olup orduya girse öyle kuvvetleşir ki 1000 adama meydan okur. 12. işaret. 11. işaretle alakadar olan 3 misal fakat gayet mühim örneklerdir. Birinci misal: Ve mâ rameyte iz rameyte velâkinnallâhe ramâ. Attığın zaman sen atmadın. Ancak Allah attı. Kesin hükmüyle ve ehli tahkikin, uzmanların, bütün müfessirlerin araştırmasıyla ve bütün hadis bilginlerinin haberleriyle Bedir Harbi'nde şu ayet haber veriyor ki, Resul-i Ekrem aleyhissalatü vesselam bir avuç toprakla küçük taşları aldı. Küffar ordusunun yüzüne attı. Şahetel vücuh dedi. Şahetel vücuh. Bu yüzler kahrolsun kelimesi bir kelam iken onların her birinin kulağına gitmesi gibi. Yani şahetel vücuh, şu yüzler kahrolsun diyor. Fakat o peygamberimizin söylemiş olduğu kelime bütün kafir ordusunun hepsinin kulaklarına gidiyor yani. Hepsi duyuyor o şeyi, kelimeyi. Onların her birinin kulağına gitmesi gibi o bir avuç toprak dahi her bir kafirin gözüne gitmesi gitti. Her biri kendi gözüyle meşgul olup hücumdayken birden kaçtılar. Bir avuç toprak, taş neyse eline alıp atıyor. Attığı zaman bütün her birisinin gözlerine gidiyor kafirlerin. Gözlerine gidince gözlerini ovuşturmak, gözleriyle meşgul olduğundan hücumdayken bu sefer kaçmaya başlıyorlar yani. Bu mucize-i nebevi olarak kaçıyorlar. Hem Gazve-i Huneyn'de başta İmam-ı Müslim olarak ehli hadis haber veriyorlar ki Gazve-i Huneyn'de Bedir gibi kafirler şiddetle hücum ederken yine bir avuç toprak alıp şahetil vücuh, şu yüzler kahrolsun diyerek her birinin kulağına bir şahetil vücuh kelimesi girdiği gibi Biiznillah her birinin yüzüne bir avuç toprak gitti. Gözleriyle meşgul olup kaçtılar. İşte Bedir'de ve Huneyn'deki harika olan şu hadise, esbab-ı adi, basit sebepler ve kudreti beşer, insanların kudreti dahilinde olmadığından Kur'an-ı Mucizül Beyan ve mâ rameyte iz rameyte velâkinnallâhi ramâ. Attığın zaman sen atmadın fakat ancak Allah attı diye ferman eder, buyurur. Yani o hadise insanların kudreti haricindedir. Kuvve-i beşeriye insanların kuvvetiyle değil, belki fevkalade bir surette Allah'ın kudretiyle olmuştur. İkinci misal, başta Buhari, Müslim, sahih kitaplar haber veriyorlar ki, Gazve-i Hayber'de bir Yahudi kadın bir keçiyi piryan yapıp pişirmiş. Gayet tesirli bir zehirle zehirlemiş. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'a göndermiş. Sahabeler yemeye başladılar. Birden ferman etti. İrfe'u erdi eydiyeküm inneha akberteni enneha mesmumetün. Yani pişirilen keçi bana der ki ben zehirliyim diye haber veriyor. Herkes elini çekti. Fakat o şiddetli zehirin tesirinden Bişri İbnil Bera aldığı bir tek lokmadan vefat etti. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam o Zeynep ismindeki kadını çağırdı. Ferman etti. Neden böyle yaptın? O kötü kadın dedi. Eğer peygambersen sana zarar vermeyecek. Eğer padişahsan insanları senden kurtarmak için yaptım. Bazı rivayette onu öldürtmemiş. Bazı rivayette öldürtmüş. Ehli tahkik uzmanlar demişler ki kendi öldürtmemiş fakat Bişr'in veresesine verilmiş, onlar öldürmüşler. Yani o bir lokmadan hani Bişir vefat etti ya, ondan dolayı onun vereselerine veriyorlar. Onları öldürmüşler. Şu Acı olaydaki mucizeyi gösterecek 2-3 noktayı dinle. Birincisi, bir rivayette var ki o keçinin konuştuğu, haber verdiği vakit bazı sahabeler de işittiler. İkincisi, hem bir rivayette vardır ki Resul-i Ekrem aleyhissalatü vesselam haber verdikten sonra dedi, Bismillah deyiniz, ondan sonra yiyiniz. Zehir daha tesir etmeyecektir. Şu rivayeti gerçi İbn Hacer Askalani kabul etmemiş. Fakat başkaları kabul etmişler. Üçüncüsü, hem dessas, aldatıcı Yahudiler Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'a ve mukarrebini, yani yanındaki yakın sahabeye birden darbe vurmak istedikleri halde birden kayıptan haber verilmiş gibi hadisenin açığa çıkması ve hilelerinin neticesiz kalması ve o haberlerin ifade ettiği olayın doğru çıkması ve hiçbir vakit sahabeleri nazarında aykırı bir haberi görülmeyen Zat-ı Ahmediye Aleyhisselatü Vesselam'ın şu keçinin sözü bana söylüyor demesi, herkesin kulağıyla o keçiden o sözü işitmesi kadar kesin kanaatları olmuş. Üçüncü misal, Hazreti Musa Aleyhisselam'ın Yed-i Beyza ve asa mucizesine benzer olarak, yani Musa Aleyhisselam'ın Yed-i Beyza elini koynuna sokuyordu. Koynundan çıkardığı zaman güneş gibi parıl parıl parlıyordu. Gözler alıyordu yani mucize olarak. Sonra Musa'ya verilen asa taşa toprağa vurduğu zaman taşlardan su fışkırıyordu, anladın mı? Ve susuz kalan kavmini o sularla ihtiyaçlarını gideriyordu. Ve asa mucizesine benzer olarak üç hadisede bir mucize-i Ahmediye. Birincisi Hazreti İmam-ı Ahmed İbni Hanbel Ebu Said el-Hudri'den tahriç ve tasih eder ki hadisin kaynağına ulaşıp düzeltir ki Resul-i Ekrem aleyhissalatü vesselam Katade İbn-i Numan'a karanlıklı, yağmurlu bir gecede bir değnek verir ve buyurur ki, sana lamba gibi onar arşın her tarafta ışık verecek. Evine gittiğin zaman bir siyah şahıs gölge göreceksin. O şeytandır. Onu evinden çıkar, kov. Katade değneği alır gider. Yed-i beyza gibi ışık verir. Evine gider, o siyah şahsı görür, onu kovar. İkincisi, bir menba-i garaib olan Bedir, Büyük Bedir Harbi'nde Ukkaşe İbni Muhassımıl Esedi'nin müşriklerle dövüşürken kılıcı kırıldı. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam ona kılıca mukabil kılıca karşılık kalınca bir değnek verdi. Dedi, bununla harbet. Birden değnek biiznillah uzun beyaz bir kılıç oldu. Onunla harbetti. Hayatı boyunca ta Yemame Harbi'nde şehit oluncaya kadar boynunda taşıdı. Şu hadise kesindir. Çünkü Ukkaşe bütün hayatında onunla iftihar etmiş ve o kılıç El-Avn namıyla şöhret bulmuş. İşte Hazreti Ukkaşe'nin iftiharı ve kılıcın Avn namıyla kılıçların fevkinde şöhret bulması şu hadisenin iki hüccetidir. Rıza Teala Fatiha.